Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yusuf'la Şarmama Kiosk oynuyoruz. Ya Yusuf, anomali göster yapmışsın. Bugün sizlerle Şıvarma Kiosk oynuyoruz. Dönerci oyununu. Az önce parti çekiyorduk. Bug oldu. Ben de yanlışlıkla videoyu sildim. Şimdi ikincisini oynuyoruz.
Ciddi misin?
Merhaba Yusuf. Merhaba Yusuf. Bak <laughs> şuradaki şans.
Merhaba. Doldurayım mı?
Şuradaki <laughs>
Doldurmayı severim ben. Ne oluyor lan?
Jumpscare atma atma.
O ne lan? Onu ben atmadım oğlum.
Arkadaşlar, Yusuf bize şu an
Aa, bu arada bence şu milli olmuş ama neyse. Milli anlayan anladı.
<laughs>
Ben abimizin yanında halay çekmeye gideceğim.
Gel ya, hadi hadi. Yusuf gel. <laughs> Ne bağırıyor?
Üstüme atladı ama.
Oğlum, orada kimse yok ki şu an. Hayat hayat şaşırtır hep zaten.
Tamam gitti daha demin.
Bu anormali mi lan
Ne yaptın sen? Lavaşı mı yedin sen? Ne yaptın?
<laughs> Lavaş seni yedi. <laughs> Oha lan oğlum. <laughs> Ben verdim dürümü. Ama ben dürümü verdim.
Oğlum,
Ben dürümü verdim ama.
bu parayı verdi mi?
Hey verdi.
Al bakalım çocuk adam. Oğlum çık ya. Yaz.
O kim?
Kim kim?
Şu dans eden şahıs kim? Şurada bir tane şahıs dans ediyor. Görmüyor musun oğlum? O kim?
Kim lan? Sende gözüküyordur tek. Bende bir şey gözükmüyor. Tek biri şuradan geliyor ya. Bak görüyor musun?
Onu ben de görüyorum. Korkutma falan yapma ha, bak videodayız oğlum. Videodakiler korkuyor senin yüzünden.
Oğlum bende para kalmadı ya. Keşke yapmasaydım.
Bende de.
Weren't you here before? Before, yes, before. It tasted warm. I like that.
Kapatıyorum. Kapat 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 kapat.
Niye?
Bak arkadan bakarsan arkasında yüz var. Arkasında yüz var.
The customer my order.
Hayat şaşırtır hep zaten.
All right.
I remember for you.
Bak görüyor musun? Bir şeyler yap.
Bebeğim, bebeğim, bebeğim.
Ne oluyor lan?
Onunu
Oh, you scared me. What do you want? You want?
Aa, bu ne?
Oha!
That will be 100.
<laughs> Kapa kapa. Parayı da ben bunun yanına gitmezsem olmaz. Reis aile titan mı?
What?
Ya.
Ananı satayım, bu ne? Yürüyüşe bak tam. Ananı arkaya gidiyor. Lan kapıyı kapa. Gel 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 gel. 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 Arkaya geldi bu şimdi. Arkadaki kameraya bakak gel. Ebemizi dikmeye geliyor. Bismillah. Ananı var ya.
Yusuf geliyor.
Mal mı?
Gitmiş lan.
Oğlum şurada mal nasıl geliyor mu?
Aç lan kapıyı.
Aç lan kapıyı.
Dışarı. Atık kutusundaki elektrik... Ne oluyor lan?
Lan kapa kapa, bu daha demin şey yaptı. Elektrik kutusu mu? Bak buradan bir tane canavar gibi bir şey çıkmazsa benim adım da Yusuf değil. Gel bak bura.
Abi korkuyorum.
Bura değil mi?
Çalış köle.
Dur lan. Bir tane daha var. Elektrik var.
Kapıyı kapat.
Aç lan kapıyı.
Lan bu yukarıdakiler kim?
Ne? Hadi gidelim biz de asılalım. Hadi gel.
<laughs> Yusuf ya Yusuf.
Oha! Kaybol ananı satayım, ben kaçarım orada. Ne oluyor lan? Ekran bulandı.
One
Bir adam akıllı adam da gelemedi ha.
And don't make it too greasy.
Bir adam akıllı adam.
My doctor already nags me enough.
Peki bir şey diyeceğim. Bu niye götünü kızlara sallıyor gibi gözüküyor?
Tam yapalım.
Dayı iyi misin? Kötüymüş.
Bence bir şey yok. Kamburdur oğlum ya.
Kambur. Şey nerede? Sopası nerede?
Mal mısın sen?
Sen sosları al. Sen sosları al, ben şey yapayım. Lavaşı koysana mal. Soslar ben koyacağım sosları, sen oradan sosları al.
Ha öyle oluyor mu lan? Duvarlar.
Here you go. MPH.
Ne oluyor lan?
Still warm at least.
Net bir şey olacak ama neyse.
Işınlandı lan bu.
Yo bak şöyle gidiyor. Bu ne oğlum? Twerk atıp gidiyor.
Arkana bak. Arkana bak. Arkana bak. Arkana bak. Şaka.
Hani?
Gene delinin biri geliyor. <laughs> Adama araba çarpıyordu.
Bu ne kapa?
What?
Kapa.
Merhabalar. Merhabalar. Benim adım İbrahim. <laughs>
Warmer.
Merhaba. <laughs> Onu o ne?
Masanın altında bir şey vardı. Videoda görürsün 8. dakika.
Bak bir. Açsana bir. Açsana bir. Orada bir tane dans eden lavuk var. Onu ben yaptım. Ben aldım.
<laughs> Gelsene Yusuf.
Birazdan üstümüze atlayacak ha.
Biliyorum.
Kapı açık kalsın.
I want to leave.
Arkadaşlar bir anda üstümüze jumpscare gelebilir. Ben korkarım mesela.
Ronaldo'ya benziyorum. Ben
Yusuf! <laughs> Yusuf! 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 İçeri gelmen lazım. Yusuf! Yusuf! Ne oldu biliyor musun? Adam pencereden içeri girdi. Jumpscare attı bana.
Bu ne lan? Bu ne amın?
Watch your and make it quick.
Dayı içtin mi dayı?
Doritos'un yarrağına benziyor.
Everything
Vay!
Furkan! Furkan videodayız. Git bir ya.
Just give me the raw
Onu dedim zaten, daha da şey yaptı.
<laughs> Ne bakıyorsun? Abi bir elini ver ya. İçmişsin. Tövbe tövbe ya. Yerde niye bak? Ben burada oturacağım. Yusuf gitme gitme. Yusuf.
Sen de gelsene.
Neredesin? Merhabalar. Benim adım İbrahim Yılmaz. Instagram'da 15 milyon takipçim var. Eğer beni takip ediyorsanız size buradan bir döner ısmarlıyorum.
<laughs> Ben ediyorum.
Cevap versene lan. Burnu öyle sallarsan ben de cevap veremem herhalde. Ayaklara bak. Ayaklar masaya giriyor. <laughs> Ben de o direği sana sokacağım birazdan. Cevap versene oğlum.
Direkt oğlum.
Bir de zombi gibi nefes alıyor. Vermeyek buna. Zombi bu, zombi zombi. Zombi.
Ne alaka? Bak zombi değil ebemiz şey olacak. Bak şuradan bak çıktı.
Hey, wait. Don't do that. I can't think like this.
O önce de vardı ha.
Ona ne bak. Oo, yarısı çıktı.
<laughs>
Ben bu fırsatı değerlendiririm aga. Nasıl çıkacağız bunun üstüne?
Oğlum bu ne diyor lan?
Benim net şarjım bitti ya.
Yusuf ışıkları ve barbeküyü ve penceresini kapat ve otobüs durağına git diyor.
Ha, tamam. Nasıl yapacağız?
O elini yerim.
Hadi gidelim.
Gitsene lan. Sen hani büyüksün ya. Hani abisin ya. Ama arkadan gelirlerse de ben...
Arabalar geçiyor lan.
Ama arkadan
Otobüs durağı dedi bura mı?
gelirlerse ben biterim ama. Bu nasıl? Kedi var lan, kedi var, kedi var. Kedi var.
Ya.
Çaktırmayın şey olsun diye.
Hala olmadı bu. Biz neyi yanlış yaptık? Bir saniye bir daha gidelim.
Berber Q mü? Berber Q ne oğlum?
Şu tamam. Barbeküyü kapatmamış. Gel yaz. Oğlum bir şey elleme.
Gel kapıları da kapatalım gel.
Kapat.
Giderken araba çarpıyormuş. Enes Batur kaza.
Aa, gün iki oldu. Neredesin?
Arkandayım. Oha oğlum bugün de mi gidiyordu? Kapatma oğlum.
Ay elim kaydı. Ay.
Kapatma oğlum, kapat.
Tamam.
Yukarıya bak.
Köpek oğlum çarptın arabanı.
Özür dilerim.
Gidelim oğlum buradan. Müşteriye bak, bir şey değil mi? Müşteriyi gördün mü?
<laughs> Müşteri Jason'da oğlum. <laughs>
Buradan girmeye çalışıyor. Gördün mü?
Şu adam da kalkıyor. Şu adam da kalkıyor.
Son bir eli var ananı. Gelirse kaçmıştık bir ara, hatırlıyor musun?
He. Videoyu sonlandırak mı ya? 15 dakika oldu. O ne? <laughs> O yukarıdan gelen neydi?
Ne oğlum?
One.
Bu şey değil mi?
Come on, make it fast.
Ya oğlum gene o...
Neydi? Donald Trump'ın öz kızıyım diyen kız değil mi bu?
Sure, that will be 150.
Oğlum gene niye o dans eden la?
Ben almadım.
Ask you something. Where do you wash your hands and go to the bathroom? Never mind, I don't want to know that.
Bathroom diyor lan, ne diyor?
Gidelim.
Yok yok.
Bak sen onu aç, direkt kaçalım.
Seriously, I come here.
Dürümün orada şey çıktı.
Unbelievable.
<laughs> Neyse arkadaşlar, video bu. <laughs> Çok kötü bir şekilde öldük. O hala ben tavandan çıkan canavarın nasıl bir şey olduğunu anlamıyorum. Video bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Part 2'si gelir.
Oyun önerileriniz varsa yorumlara yazmayı unutmayın.
Evet, yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.